Merhaba, ben GeziBilen. Sizlere Anadolunun en eski camilerinden Diyarbakır Ulu Camii'ni anlatacağım. Diyarbakır altı yüz otuz dokuzda Müslümanlar tarafından fethedilir. Bunun üzerine şehrin en büyük ibadethanesi olan Mar Toma Kilisesi camiye çevrilerek bugünkü Diyarbakır Ulu Camii'ni meydana getirir. Müslümanlar arasında beşinci Harem-i Şerif yani Mukaddes Mabet olarak bilinen bu ibadethane bin doksan bir yılına gelindiğinde kapsamlı bir onarımdan geçirilir. Plan itibariyle Şam Emeviye Camii'nin Anadolu topraklarındaki yansıması olan Diyarbakır Ulu Camii, mimari güzelliğiyle adeta göz kamaştırıcıdır. Diyarbakır'da hüküm sürmüş tüm devletler için oldukça önemli olan bu ibadethane pek çok kez onarım ve restorasyondan geçmiştir. Bu nedenle caminin muhtelif yerlerinde Büyük Selçuklu hükümdarı Melikşah'tan Selçuklulara ve hatta Osmanlı padişahlarına kadar pek çok kişinin kitabe ve fermanlarına rastlanabilmektedir.